Sayın Osman Nurettin'e teşekkür ederim. Ve şimdi
Bu tarafa doğru geçelim. Bu tarafta hiçbir şey yok.
Ekşi maya var. Alacağı ya da kalacağını bırak. Beraber çıkarız, alırız. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tek olunca.
Biraz daha küçük.
Kes bundan kesebiliriz. Öğretmenim orada var mı?
Şehrimizde yetişen otların, 100'e yakın otun burada tanıma fırsatı buluyoruz. Aynı zamanda 45'e yakın yemeği de burada yine hemşerilerimize göstermek istiyoruz. Burası önemli. Aynı zamanda bizim şehrimizde yetişen bu otların tanıtımını da gerçekleştiriyoruz. Biz bu bölgede Akçaabat olarak bölgenin sebzesini karşılayan bir kapasiteye sahibiz. Üreticilerimiz bunları üretip salı günleri salı pazarında sergileyip oradan satışlarını sağlıyorlar. Burada ona da bir stand açtık. Orada hanımefendilerin standlarını birazdan göreceksiniz. O standlarda, o pazarda satılan bütün ürünler var. Bunları burada aktarmak için bu festivali düzenledik. Amacımız hem turizme katkı sağlamak hem şehrin tanıtımını yapmak. Fındık yaprağından sarma yapılıyor. Geleneksel yöntemle yapılıyor ama içerisinde anladığım kadarıyla dışını fındık yaprağıyla beraber sarıyorlar. Böyle bir şey. Daha tatmadım, tatacağım. Ondan sonra yorumlarımı yapayım.
Taş yaptı, evet, o karalahanaya benziyor.
O karalahana.
Ama bu fındık. O fındık olmadı. Asma yaprağı değil mi? Hayır, hayır. Üzüm yaprağı. Siz de biz de sizin gibi şaşırdık yiyince çok.
Selamlıyoruz. Hoş geldiniz.
Ha bu da beyaz oluyor da
Değerli Akçaabatlılar, Akçaabat Belediyesi ile Akçaabat Halk Eğitim ve birinci düzenlenen Akçaabat Ot Festivali'nde bölgenin eşsiz doğa imkanı bulacak. Etkinlik alanında yöresel ikramlar da yapılacaktır.
Trabzonların Trabzon dışında en fazla muzdarip oldukları konu, duydukları konu Trabzon mutfağında ne var? Trabzon mutfağında çok şey var. Trabzon mutfağı günümüzden yaklaşık 2500 yıl önceye dayanıyor. Öncelikle baktığımız zaman Milattan önce 400 yılında Anabasis isimli eserde Ksenofon isimli bir komutan Trabzon'daki Delibal'dan bahsediyor. Delibal'ın günümüzde de ne kadar önemli olduğunu vurguladığımızda geçmişten gelen bir ürünün ne kadar mutfaklarda veya halk sağlığında önemli olduğunu ortaya koyabiliyor.
Birazdan en güzel ot yeme yarışması başlayacak. Jürilerimiz Doçent Doktor
Akçaabat köftesini farklı bir sunuş şekliyle ortaya koyuyor.
Yani köfteyi değiştirmeden özel.
Evet, az evvel de belirttiğim gibi en güzel ot yeme yarışması birazdan start alacak.
Galderik, Tomara, çok farklı.
Yarışmacıları saymak istiyorum.
Burada
Suna Karakaş, Zeynep Seyit.